Ortadan kanka sağlı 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 gel şimdi. Sağlı gel. Tam sağlı gel. Bak tam sağlı gel, beni dinle. Evin yanından devam et böyle. Düz devam. Bir daha sağ yap. Bir daha sağ yap. Bir daha sağ yap. Aynen aynen aynen, bırakma. Düz devam et. Çitin yanından geç kanka. Aç önüne 70'lerini magelere. Yaklaş. Hazır. Vur. Son at sonra.
Hadi oğlum.
Papa.
İyi.
Durma, içeri gir sağdan. Sağdan gir direkt. Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri. Bak tonun ortasına sola doğru aç 70'lerini yaklaş. İleri sola doğru hazır. 2, 1, vur. At ton sonra. Irk kalktı.
Birisi var ya ölüyor da.
Oğlum ikiyi vuralım diyorum.
Zehire bir adam alırım diyen var.
İkiyi vuralım diyorum size ya.
Yao bebeğim.
Tek nedir kanka? Vurdur ikiyi biz.
Hayır oğlum, buffer mısın ya?
Toz bas. Bir saniye. Bir saniye toz bas. Devam et önüne doğru. Durma. Çiftle kanka. Çiftle 2.60 uzatıyorsun. Arka magelere doğru hazır. Vur. Vur 2.60 buraya. Vur 2.60. Tamam, devam et sonra önüne doğru.
ABV ittifak bozuldu.
Gel benimle. Sağlı gel bana. Sağlı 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 gel. Bırak git. Toz bas. Yürü böyle. Yürü, devam et. Durma daha. Daha durma. Sen düz devam et önüne. Devam et. Devam et. Devam et. Tam karşına hazır. Vur 2 nova. Vur 2 nova karşına. Vursan vur buraya vur. Vursan buraya 2 nova. Çok seri vur 2 nova.
10 aldım bir tane ben.
Hemen geri gel şimdi.
Restore.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Çok iyi gel. Z bas stafflayarak geri gel.
Tek.
Geri gel. Geri gel. Full Z bas. Z bas. Z bas staffla kanka. Sağlı gel. Varıyorlar. Varıyorlar. Kafamda Z'de kal. Kes bu varıyorları. Gelenleri kes. Dön bir daha bizim tona doğru. Bizim tona doğru devam ediyorsun. Bizim tonun sağından meşler çıkıyor bak. Entity. Vannalar. Yaklaş böyle. Yürü benimle en sağlı. Yaklaş.
Duratla atacağım şeyi.
Yaklaş yaklaş. Z bas. Tekleme de neyse devam et önüne doğru. Öne devam et. Böyle devam et. Yürü ileri. İleri yürü. Sol. Felonun içinden gideceğiz. Gel. Gel gel. Küçülmeye doğru at bu sırada. Yaklaş önüne doğru. Devam et felonun altından. Yürü. Sollu monoya doğru yaklaş. Felonun altından bak. Felonun altından düz devam et. Magela karşına hazır. 2 nova yaklaş hazır. Vur. Seri vur önüne Loading'e. Loading'e seri vur 2 nova vur. Vur 2 nova vur. Seri vur. 45'te vur oraya çabuk. Tamam şimdi bir daha yürü bizim karısı bahçeye doğru. Gel benimle. Yürü. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel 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 gel.
Gördüler.
Hazır. Vur kanka. Vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Vur vur. Görmediler görmediler. Vursan vur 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 vur. Çabuk vur. Vur. Şimdi vurduğun yere yürü. Vurduğun yere yürü. Tamam mı? Altımız var. Direkt yürüyorsun altına. Koş toz bas kanka. Karşına 2 nova hazır. Vur. Seri vur. Vur altına hemen. Seri 2 nova vur. Çabuk. Görmedi orası. Vur vur vur. 45'te vurursun çabuk. Vur 45'te vur. Vur 45'inde. Ulan ne öldünüz be. Ananı satayım. Yürü şimdi sağda.
Yeşil helikopter.
Vallahi server'ı kestik. Ciklet staff'la gel benimle. Gel durma sen. Yürü önüne 2 nova direkt yaklaş.
Solda var.
Kanka tekneye girdi.
Soluna hazır. Vur. Vur sonuna 2 nova hemen. En sola vur duvar dibine. 2 nova buraya vur. Sonra direkt benimle W at gel yanıma. Bak W at yanıma gel. Yanıma gel. Yürü. Dur. 3'ü aldım. Hemen çek. Küçülsenize. Çek. Küçül küçül. Sağlı koş. Çitin sağından koş. Mage var. Devam et önüne. Toz bas. Yaklaş. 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 Hazır. Vur 2 nova. Novaları yok. Seri vur. Vur 2 nova. Vur sen. Vur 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 vur.
Aldım aldım.
Yıkılacaklar. Vur. 45'te vur.
Restore.
45'te çift 45'te. Gel şimdi Zestaf'a gel. Gel gel gel.
Sil restoreyi. Restoreyi sil, bir daha ölmeyeceksin.
Yürü benimle yürü. Evet seri restore silerek sağ yukarıdayız.
Temple tekin attım, ölme lan.
Sağ yukarı çıkıyoruz. Gel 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 gel. Cennetul takva. Tekle bunu uzaktan.
Evet 7 7 7.
Bunu tekleyin uzaktan. Tamam yukarı çık.
Onu da tekle. Tamam toplar o. Gel benimle. Benimle gel. Soldan gel. Yaklaş. Koş soldan. Solu devam et. Yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Durma. Z bas staffla şunu. Şunu staffla bir tur.
Babayı aldım.
Şunu bir staffla.
Debelo.
Evet dön soluna varıyor. Tekle. Sonra alta ineceğiz kanka.
O da debeli.
Koş buradan altına. Yürü böyle. Geride kalma bak.
Da burada burada.
Yürü. Boğula boğula. Gel boğula doğru. Sağdaki presi elleme. Tamam direkt boğula yürü. Önüne vuruyoruz.
Z bas tekle bir daha.
Önüne vuruyoruz. Yaklaş. İnek.
Pardon pardon pardon.
Tamam. Yürü yürü yürü. Sağdan gel. Çitin sağdan gel. Çitin sağdan gel. Yaklaş benimle. TP yapılan yeri gördün. Karış bahçe.
Biti kes, biti kes.
Temik boz. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Sağlı yukarı doğru çık. En sağdaki maç hazır. Tekle. En sağ yukarı.
Hemen soldaki sonra.
Hemen sonra solundakine Z bas tekle. Sonra boğula döneceğiz kanka. Devam et önüne.
Tekliyi de debeli.
Tamam devam et. Yürü. Yürü böyle yürü böyle yürü. Böyle yürümeye devam et. Gelen hazır. William Brandt hazır. Tekle. Sonra sağ dibe koş.
Tamam.
Sağ dibe koş.
Verdim verdim DB'sini.
Sağ dibe koş. Sağ dibe koş. Koş sağ dibe. Koş sağ dibe. Koş sağ dibe. Durma. Toz bas. Hazır. Vur kanka neyin varsa. Vur buraya iki tane. Hemen bana doğru gel. Gel yaklaş. Ulan çok kalabalık gözüklü human varmış. Gel. Arkanız gelecek gel.
Onu aldım ben bir tane.
Gel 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 gel. Yakın kalma, arkanız var. Gel böyle gel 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 gel. Küçül burada.
Eba.
Küçül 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 küçül. Çabuk küçül kanka. Durat at. Durat at. Evet Mikes yaklaş hadi. CC mi lazım?
Aldım bir kesi.
Gel benimle yürü. Yürü kanka önüne yürü.
Parti var kaydı, onu düzelttim ya.
Tamam. Gel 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 gel. W ile yürü. En sağda mele var. Bekle. Yürü şimdi boğula. Tam boğula geç kanka. Karşı bahçe yanıyor galiba. Z bas stafflayarak gel önüne 2 nova hazır. Boğula. Vur. Vur kanka öndeki meleği 2 nova. Vur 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 vur. NP NP'dir. Vur bunlara. Hemen geri gel. Gel.
Aldım onu.
Al mage burada sağdan. Görmedim ben.
Restore.
Çok iyi on bu arada. Ağacın içinden çık, sağdaki mage hazır. Tekle. Sonra soluna döneceksin. Dön, dön soluna. İlerle benimle. Bak ilerle. Lan geride kalmadan. Mono'ya devam et. Toz bas. Hazır. Vur kanka neyin varsa Mono'ya. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Hepsi kalkması lazım. Vur. Vur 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 vur. Kafama atma be.
İyi vurdu.
Gel geriye doğru. Gel geri geri gel geri gel.
Adam
Seri devam et önüne. Devam et önüne. Devam et. Aradan devam et. Sola ortaya hazır. Vur kanka. Vur ortaya ne varsa. Vur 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 vur. Çabuk vur. Vur ortaya. Vur vur vur. Çabuk vur. Vur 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 vur.
aldım onu.
45'e kadar. Üf. At bir link ver Hasan.
Restore.
Hasan bir link at kaç buradan.
Kanka öldüm ben öldüm.
Teke tekini aldım.
Tamam tamam tamam. Kalk bir daha çektim seni. At şimdi bir linkini.
Tek kaç.
Çektim çık. Mono'ya doğru. Durma durma durma. Toz bas. Çiftle kanka.
Çifttim ben.
Çiftle 2.60 hazır. Yaklaş hazır. Vur. Vur 2.60 buraya bir. Buraya 2.60 vur. Beni dinle. 2.60 vur. En sola dön şimdi. En sola dön. Koş benimle. En sola dön koş. Koş felanın altına doğru kanka. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. FR 45 üstü 70. Dön sağlı. Sağlı gel. Sağlı Mono'ya tekrar geri gel. Geri gel. Acele etme. Gel Mono'ya. Gel Mono Mono Mono. Mono'ya doğru devam et.
En
Öne doğru kanka. Biraz daha yürü bakalım. Biraz daha yürü. Mele getiriyor.
Ya bize koşturuyorlar bizi
Tamam yürü sen.
Bekleyeyim beni.
Siz de kanka soldan boğula inin. Beni dinle. Soldan boğula inin.
Gel abi beni gör gel.
Tamam.
Beni gör gel.
Önüm mage.
Şimdi bekle. Topla kanka. Seri topla vuruyoruz direkt. 3'ü aldım, 4'ü aldım. 2 nova direkt hazır. 5'i de aldım.
Magi press çek.
Vur 2 nova. Seri vur sağla. Irk içimize topladı. Vur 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 vur. Ulan ne topladık be. Öf babacığım be. Lanet girsin size.
Mele geldi.
Aldım ben bir 10K.
Kaç? Ton at ton at. <laughs>
Restore aldım bir de.
Ben çıktım.
Attım vallahi ben sonra.
HK'yı aldım direkt. TP yaparsın. Aa TP yap. 4'ü aldım kanka. Asaslar var. 5'i aldım.
Sağlamdayım bu arada.
5 3'ü al. 5 3'ü al. 5 3'ü al.
7'yi aldım. Gel ben de arkana. Arkana dön. Dön arkana. Mono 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 mono.
Beni almadınız.
Söyle söyle.
Arkan 2 nova hazır. Sollu sollu yaklaş hazır. Yaklaş yaklaş. Soldaki mageler hazır. Karus bahçeye devam et hazır. Durma hazır.
Eli de geldi.
Vur. Vur şimdi vur. Mele geldi. Vur 2 nova hemen ton atarsın sonra.
10 aldım ben bir.
Kör bıraktım oraya bir.
Tamam çok iyi.
Söyle.
Çık çık çık. Ölen öldü. Çık geriye doğru. Çık sen geriye doğru. Kanka sol çok iyi ya. Bekle gene toplayabilir miyiz bilmiyorum.
Ben de alabilirim, rahatım.
Kanka modu
En karşı topluyor meş bak. Çabuk yürü. En karşı en karşı en karşı yürü. William'lar kanka.
Canları manaları.
Mana bas mana bas mana bas hazır. Vur kanka 2 nova. Seri vur. Seri 2 nova vur. Seri vur seri vur seri vur. Vur kanka vur vur vur. 45'te vur. 45'te vur.
Restore.
Düşecekler. Angel'lar düşecekler. Gel benimle. Gel yaklaş. Ne oldu o? En sağ dipten gel. Reşit arıyor beni ya. Reşit arıyor. Gel benimle. Durma sen. Durma durma durma. Devam et. 60'larına yaklaş. Vur 2 nova. Vur 2 nova vur. Seri vur. Seri vur. Görmediler. Vur sen. Vur 2 nova. Vur 2 nova. Vur 2 nova. Hemen geri gel kanka Z bas saflayarak.
Sonra çevirdim.
Z bas saflayarak geri gel.
10 aldım bir tane. MP kürünü aldım.
Reşocuğum açtım bir dakika kanka. Hemen Z bas saflayarak geri gel orayı. Indomie'yi aldım ben.
Yılmaz'ı aldım ben.
Efendim bas safla kanka. Direkt devam et şimdi önüne. Önüne devam et. Önüne devam et. Stafla içini. İçini stafla içine 2 nova hazır. Vur. Seri vur. Meleğe vur. Vur 2 nova meleğe. Vur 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 vur. Çabuk. Encir olan Encir de vurabilir.
Arkamızdan
Vurabilir Encir. Sonra W ile beni gör. W ile beni gör. Gel burada al. Biri de al. Çıkma ağaçtan.
Beşi de al.
Kanka bak sol vu var ya oraya gidiyoruz.
beni almadınız.
Bekle. Toz bas. 5'i aldın mı? Yürü sollu. Mageler var. Yürü direkt. Yürü yürü. Cennetler cennetler. Yürü durma durma durma. 2 nova direkt hazır. Vur. Vur sen vur vur. Görmedi onları. Vur sağlı vur. 45'te vurursun oraya. Vur 2 novanı. 45'te vur. Hemen geri gel şimdi.
Oğlum.
Geri, hemen geri gel. Durma daha.
<laughs> Adamla gördüğü gibi öldü abi.
Okçu hazır. Tekle. Sağlı yukarı çık bir. Çık bizim girişe doğru bir. Ent yatır. Burada okçu vardı. Ona bakmam lazım ya. Çok güzel kalabalık ama.
Asas var içinde.
Arkada cami. Cami tarafı.
Cami. Döndüm arkaya.
Cami.
Cami.
Şey, kule kubbe.
Sağlı bizim girişe hazır. 2 nova hazır. Girişe girişe hazır. Vur. Seri vur girişe. Körler körler. Seri vur. Vur girişe vur vur.
Ölecekler vur ölecekler.
Ölecekler ölecekler ölecekler. 45'te vurursun. 45'te vurursun kafana. Kafana 45'te vur.
Yatma ihtiyacı bile duymadı yani.
Yaklaşamaz yaklaşamaz yaklaşamaz. Z bas tekle. Z bas tekle. Hexe hexe hexe.
Geç geliyor bahçe.
Tamam çık kan, çık geri.
Neyse.
Geri çık hafif. Tepeden devam et. Tepeden devam et. O koşturacak. Devam et benimle. Hasan Angel var mı canım? Gel böyle sağdaki presteyiz.
Yok kanka.
MRSL'ye doğru yaklaştık. Döndük. Devam ettik. Soldan meş getirirse oynarız. Bekle gitme ama gitme ama. Bekle. Koy şimdi sollu. Sollu gel benimle. Sollu aşağı düştük. En solun çitine doğru gittik. Çitin soluna doğru koşuyoruz. Devam ettik.
Sağdan beni.
Devam ettik. Devam ettik. Devam ettik. Sollu önüne 2 hazır. Z bas tekle. Kapı. Hemen devam et kanka önüne.
Pıt debeli.
Okçular okçular okçular. Durma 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 hazır.
Ben öldü debeli o.
Vur 2 nova. <laughs> Selamünaleyküm.
Hep süperli.
Vur 2 nova vur 2 nova vur 2 nova vur 2 nova. 2 nova vurduktan sonra sollu devam et. En soldayım gene Indomie'ye doğru yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Sağ de dikkat.
Ben de ben de ben.
Uzak uzak.
Küçük.
Evet TP yapıyoruz.
Ufal, ufal.
2-3'ü aldım.
Yanındayız yanındayız.
Karşı tepeye doğru çık hemen. Çık karşı tepeye doğru. Küçülmeleri kullan. 35 küçülme bitti.
Kal abi.
Devam et devam et devam et. Sağ döneceksin bak.
Tamam.
Gel. Sağla olduğun yerden LR45 aç hazır. Dön şimdi yaklaş hazır. Vur LR45. Gitme ama gitme geri gel. Sağda da Melo geliyor bize. Çık geriye benle. Benle çık. Gel benle çık. Benle çık. Benle çık. Dön şimdi bir en sağlı buradan aşağı doğru. Koş böyle. Devam et önüne. Devam et önüne. Önüne devam et. Yanıma doğru araya doğru gel. Gel arada burada kalsana yanında. Yanında kal. Bekle kanka burada sağına vuracaksın iki yana direkt. Çık. Toz bas hazır. Yaklaş direkt hazır.
Vur kanka. Vur buraya vur. Hafif sollu vur. Hafif sollu vur. Hepsi yıkılsın. Vur vur vur. Hafif sollu vur. Hepsi yıkılsın. Çok iyisiniz be çocuklar. Gel soldan yukarı. Yukarı çıktık. Çık yukarı çık yukarı çık. Koş karşı bahçeye doğru. Toz bas. Lan oğlum cennetler. Ölmeyin lan 2 dakika. Sollu gelsene. Benle soldan gel.
Böyle.
Sollu gel. Soluna 2 nova hazır. Vur. Seri vur. Vur 2 nova vur. Seri vur. Vur 2 nova. 10k alır buraya.
Geldi.
Vur sen vur. En soldan saflayarak gel şimdi. Saflayarak gel.
Konum yok.
Cennetul Hak. Gel. Restore sil.
960 önde.
Restore sil. Restore. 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 Ölmezsin.
Restore geldi.
Restore at. At restore.
Oğlum silsene.
10k donlu gibi. FR 45 hazır. 3'ü alıyorum ben. Aldım 3'ü.
Yes.
Babacım.
Elinize sağlık kankalar.
Abi
Yes guys.
Görüşürüz.
harbiden elinize sağlık hepinizin. Çok teşekkürler.
Öpüyorum sizi.
Mükemmel bir PK'ydı.
Kanka elinize sağlık.
Evet, gerçekten iyiydi. İzleyen Albertias
Aydın, Inostes.
User disconnected from your channel.
dostum teşekkür ederiz baskının için. Senden gelenler de hoş geldi. Tam